Merhaba değerli takipçilerim.
Herkese merhaba.
Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik hem de çok lezzetli bir kısır tarifi paylaşıyorum.
Tarifi paylaşıyorum.
Sofralarımızın vazgeçilmezi olacak bir tarif.
Bağlı sulu
Herkesin beğenisini kazanacağından eminim.
Dilerseniz
Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Uygun bir tavaya bir çay bardağı sıvı yağ alalım ve içerisine yemeklik doğranmış bir adet kuru soğan ekleyip kavuralım.
bir su bardağı şeker, yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı
Soğanlar hafif renk değiştirdikten sonra içerisine doğranmış üç diş sarımsak ekleyip kavurmaya devam edelim.
bir çırpalım. Sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekleyip bol kase karıştırarak muhallebi kıvam alana kadar
Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim.
kıvam alıp gözlü olduktan sonra ocaktan alalım.
Yoğurma kabına köftelik bulgurumuzu alalım.
Ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra ekleyip bir mikser yardımıyla güzelce çırpalım.
Bulguru ıslatacak kadar sıcak su ilave edelim ve şöyle bir karıştıralım. beş on dakika dinlendirelim.
Olana kadar güzelce çırpmaya devam edelim.
Sürenin sonunda kızarttığımız soğanları ekleyip yoğurmaya başlayalım.
Yapmak istiyorum. Pastacı kremasını mutlaka tam soğuduktan sonra takdirde alabilir.
Güzelce yoğurduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kırmızı pul biber ve baharatlarını ilave edelim.
Kremamız borcama bisküvilerimizi dizelim.
Ve içerisine doğradığımız yeşillikleri ilave edelim.
Tam ortasından başlayarak her yere eşit dağılmasına dikkat ediyorum.
Mor lahana biraz sert olduğu için önden biraz tuzla ovalım. Ardından kısırımızı güzelce karıştıralım.
Yeşillikleri diziyorum.
Ben içerisine salatalık, maydanoz, marul ve lahana kullandım.
Hemen ardından kremayı döküyorum. Bu şekilde yayalım.
Sevdiğiniz ve yakışacağını düşündüğünüz farklı sebzeler varsa ekleyebilirsiniz.
Bir üçüncü kat bisküvileri de yerleştiriyorum. Kalan kremayı da yine bu şekilde yayalım.
Arzu ederseniz içerisine nar ekşisi veya limon da ekleyebilirsiniz. Burada tamamen tercih sizlere kalmış.
Ve içerisine iki su bardağı süt ilavesi yapalım.
Bulgur ve yeşillik birbiriyle özleştikten sonra servis tabağımıza alalım.
Kıvam alana kadar karıştırarak
Turşu, marul ve domates eşliğinde servis edelim.
Mayı bırakmayalım. Aksi takdirde tabaklarımız
Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim.
kıvam alıp gözlü olduktan sonra ocaktan alalım.
Yorumlarda kısırı nasıl yaptığınızı, favori malzemelerinizi benimle paylaşırsanız inanın çok sevinirim.
Ve ilk sıcaklığı sonra masamızın üzerine gezdirelim.
Benim tarifim bu şekildeydi.
Şimdi en lezzetli ana geldik.
Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız.
Spatula yardımıyla yayalım.
Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.
Dolaplara gönderelim.